Merhabalar arkadaşlar. Hafta sonu girmişken bir BIST yüz analizi yapayım dedim. İlk önce haftalık bazda bakıyoruz. Daha önce haftalıkta şurada Ocak ayından virüsten önce gelen bir düşen var. Şurada pembe renk. Onu üstüne çıkmıştı geçen hafta, iki hafta önce. Sonra oradan hemen aşağı verildi. Burada bir üçgen sıkışma var. Hani onun ucu da zaten Ocak ayını falan gösteriyor. Daha önce söylemiştim. Neredeyse altına değdirip değmedi tam ya ama geri yukarı aldılar. Şu anda pembenin üstüne geri çıktı. Olumlu bölgeye geçti tekrar. Ama iki hafta önce şurada bir iğne atmıştı. Onu da e, rengi bulamadım. Portakal rengiyle e, düşen çizdim. O noktada artık direnç oldu. Onu da kabul edelim. Şu anda destek olarak verebileceğimiz şu pembenin üstünde durduğu sürece, yani on bir seksen on bir seksen civarını destek olarak takip edebiliriz. Bu grafik haftalık grafik. Burada her mum bir haftayı temsil ediyor. Onu da söyleyeyim. Burada turuncu olan yerde baktığımızda on iki yirmilerden geçiyor. on iki yirmiyi de direnç olarak kabul edelim burada. Önemli bir direnç. Pardon. Ee, güç endeksimiz de elli dokuz civarında. Yukarıya doğru bir dönüş var güç endeksinde. Fena bir yer değil. yetmişlere gelince bir satış yiyebilir. Yukarıya doğru meyil var. ellinin üstünde olması olumlu. yetmişe de çok yakın değil. O yüzden olumlu. Çünkü şuralarda kaç? altmış altılarda bir kere satış yemiş. Bir de altmış üçlerde. Bakalım önümüzdeki günlerde galiba belli edecek gidecek mi yoksa satışmayacak buralardan. Şu anda e, haftalığa göre olumlu bölgedeyiz. Günlük grafiğe geçeyim. En son analizlerimizde <laughs> konuşamadım. En son analizlerimizde şurada bir çizgi çekmiştik. Şu. Ya da şöyle olabilir. Şu kırıldıktan sonra bayağı aşağı gitti. Hatta şurada tutunur mu demiştim. Şöyle giderse biraz daha düzgün bir açıyla, çünkü çok dik çıkmıştı. Orada da tutunamadı. Şunu siliyorum artık, onun bir anlamı kalmadı. Şu biraz daha dik açılı olan doksan sekiz binlerden gelen bir trendti. Onu da kırdıktan sonra aşağı geldi. Burada neredeyse seksen bir binlerden gelen trend birleşimini neredeyse tam nokta atışı döndü. Yine yine de temas o etmedi ama iki yüz günlük ortalama var şurada turuncu olan, ona değip nokta iğne atıp yukarı çıktı. Şimdi korkutucu olan hatta şundan bile dik başıyla çıkıyor ve bir, iki, üç, dört, beş gündür yeşil. Yeşil kapatıyor.
Ee, dik çıkması biraz korkutucu. Olumsuz demeyeyim ama şurada daha düzgün tutarlı bir trend var bak. Onun içine girdi şu anda. Onun içine girdiği için yine olumlu diyoruz. Bir de günlükte yine bu ocaktan gelen turuncu trend var düşen. Onun da üstüne attı. Daha önce üstüne atmıştı ama bilmiyorum, gidemedi yani bir şekilde. E, aşağı verdiler. Şimdi yine olumlu bölgede. Buranın direnci de şey desteği de yine aynı on bir seksen civarını gösteriyor arkadaşlar. Şu turuncunun üstünde kaldığı sürece olumlu borsamız şu anda. on bir yetmiş ikiye de dikkat edelim. on bir yetmiş iki aklınızda olsun. on bir yetmiş iki yirmi günlük ortalama. on bir yetmiş iki üstünde kaldığı sürece olumlu hala. Direnç olarak e, şu çizginin altını da söyleyeyim destek olarak. E, pazartesi için on bir seksen beş civarının altında kalırsa on bir seksen altı seksen beş şimdi altında kalırsa şuradaki trendin altına düşer. Onu da hatırlatayım. Ama e, şunun üstünde kaldığı sürece sorun değil. Yani şuradan değdirip geri üstüne de atabilir. Turuncunun üstünde. En önemlisi on bir yetmiş iki destek olarak. Dirençleri sayalım. Direnç on iki sıfır beş, on iki yirmi üç, on iki otuz beş. Bu dirençlerde şuradaki tepe var. Şurada da iki tane tepe var arkadaşlar. Oraları aldım. Fibonacci olarak da vereceğim dirençler on iki on dört var. Bir de on iki yirmi dört var. Onları da açıklayayım da. Yani biraz bilgi olsun. Şu Fibonacci şu seksen birden gelen şöyle bir yükseliş ve düşüş var. Oradan çektim. Şu, şu, şu da küçük Fibonacci bizim <laughs> abi kardeş diyelim. Şurada da doksan sekiz binden gelen de bir Fibonacci çektim. İkisini de kullanmak lazım. Küçüğün hedefi on iki, on iki on dört, on iki kırk iki, on iki seksen iki, on üç otuz üç, on dört seksen diye gidiyor. Büyüğünkilerse on iki yirmi dört, neredeyse aynı yerler aralarda. on iki seksen dokuz, on üç yetmiş bir, üstünde ne var? on altı ona kadar gidiyor bu büyüğünki. Zaten yüz kırk yüz otuz civarlarını gösteriyorlardı ama e, ben yine bu şekilde belirteyim. Şu şeyi bir temizleyeceğim. Farklı bir açı daha göstereyim. Birçok şekilde analiz yapılabilir tabi. Tamam, şimdi bu çizgileri, hareketli ortalamaları sildim. Şu anda çizgilere göre e, bir şey yapacağım, analiz yapacağım. Şurada e, seksen birler, seksen bir binlerden gelen trendi çizdim. Sonra şu ikisi de ona paralel şekilde çektim. Dikkat ederseniz şu ortadaki çizgi, ortadaki çizgi şurada direnç olmuş, görüyor musunuz? Yine şu dirençten aşağı verdi ve şura bak. Görüyor musunuz? Şu çizgi yine direnç olabilir. Orayı da kaça geliyor arkadaşlar bakalım.
Pazartesi için konuşalım. on iki otuz sekiz civarlarına geliyor. Şu on iki otuz beş diyelim. Çünkü şuradaki zirve var ya arkadaşlar. on iki otuz beş. on iki otuz beşte aklınızda olsun çünkü şuradaki kalan şu, e, şey, e, kanal direnci belki çalışır. Ha, oraya, oraya da götürmeye de bilirler ama o aklınızda olsun. Onun üstünde de tam ortasına geliyor e, bu kanal. Üstünde bir, bir kanal daha var. O kanalda pazartesi için söylediğimizde on üç kırk üç civarına geliyor. Şurada on üç otuz üç alabiliriz Fibonacci. Anladınız mı? Buraya da denk geliyor. Bunlar aklınızda olsun. Bu kanalı geçerse buraya doğru gitme ihtimali var. Ya da şuradaki daha mantıklı bir trend var. Şuradan şöyle gidebilir. Aslında mantıklı olan şu da çok dik, dik açıda. Bu kadar dik açıyı ben koruyabileceğini sanmıyorum. Genelde korumaz bu kadar uzun süre. Bir yerden bir satış geleceğini düşünüyorum ama seviyeler bunlar. Haftalıkta seviyeleri söylemedim. Haftalıkta da şey yapmıştım. Fibonacci atmıştım. Onlara da bakalım. Belki lazım olur. Yine küçük büyük. Haftalıkta da neyse, güç endeksini günlükte söylemedik. Onu söyleyeceğim şimdi. Haftalıkta büyük Fibonacci'miz direnç olarak ne gösteriyor? on iki yirmi dört gösteriyor. Küçük Fibonacci'de on iki on dört gösteriyor. on iki on dört. Sonra on iki kırk iki, on iki seksen iki, on üç otuz üç. Aynı yerleri mi alıyor? Hemen hemen galiba aynı yerlere denk geldi. Tepeden dibe çektiğim için haftalık ve günlükte pek fark etmedi galiba. Şimdi buradan zaten ekrandan okuyabilirsiniz. Haftalıkta bu şekilde. Haftalıkta güç endeksimiz elli dokuz. Fena değil. Günlükte güç endeksini okumadım galiba. Ona da bakalım. elli dokuz aynı. Arkadaşlar yetmiş civarından daha önce satış yemiş güç endeksimiz. Şurada direnci kırmış görülüyor güç endeksi. Yukarıda biraz daha payı var gibi yani. Bayağı da düşmüştü zaten. Yani otuz altılara kadar düşmüştü. Yani sanki biraz daha gidecek gibi ama hiç de belli olmaz. Destekleri söyledik. Söyleyecek başka bir şey kalmadı. Herkese iyi hafta sonları dilerim.